Söyle var mısın? Tırnakla kuyu kazmaya, büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın?
Seçimlerinde, yedi Haziran seçimlerinde AK Partili sandıkları patlatacak olan aç ellerinizi görmek istiyoruz. Sinop, aç eller. Bayrakları indiriyoruz. Aç elleri görmek istiyoruz Sinop. Aç eller. İşte
Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, saygıdeğer Sinoplular. Demokrasi şölenimize hoş geldiniz diyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hava yolunun sadece zenginlere ait olduğu tek şeritli yollarda can pazarının yaşandığı bir Türkiye vardı. Samsun'a Kanlıca'yı aşarak üç saatte gittiğimiz, Ankara'ya Ilgaz'ı aşarak yedi saatte gittiğimiz bir Sinop vardı. Çok şükür iki bin on beş Türkiye'sinde bunlar geride kaldı. iki bin on beş Türkiye'sinde Sinop hak ettiği yatırımları AK Parti iktidarında almaya başladı ve almaya devam edecek. İktidarımızın döneminde ilimize ulaşımdan sağlığa, eğitimden sosyal alanda birçok hizmet ve yatırımlar yapılmıştır. İlimiz kuşkusuz çok daha fazlasını hak ediyor ve biz diyoruz ki Sinop hak ettiğini almalı. Biliyoruz ki inşa ettiğimiz güven zeminin arka planında AK Parti'ye duyulan güven vardır. Bu güven şükürler olsun ki her seçimde katlanarak büyümüştür.
Adalet Eski Bakanımız, Yozgat Milletvekilimiz Bekir Bozdağ. İçişleri Komisyon Başkanımız, Sinop Milletvekilimiz Mehmet Ersoy. Sinop Milletvekili adayımız Cengiz Tokmak. Haydi Sinop! Sinop Milletvekili adayımız Nazım Maviş.
İşte Sinop'umuzu iki bin yirmi üçe taşıyacak ak kadrolar sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorlar. Haydi Sinop! Bayraklarımızı görmek istiyoruz. İl Başkanımız Ali Çöpçü.
Bu mitinge gösterdiğiniz ilgiye, gösterdiğiniz sıcaklığa ve bu meydanı doldurma konusunda gösterdiğiniz hassasiyete canı gönülden teşekkür ediyorum. Adaylarımız kim olursa olsun bize düşen milletin adamı olmaktır. Millete hizmet etmektir. Osmanlı'nın torunlarının başının ilelebet dik kalması için mücadele edecek kadrolara omuz vermektir. Sinop'tan yükselteceğiniz, yükselteceğiniz en gür sesinizle bütün Türkiye'ye buradan milletin adamlarının, milletin adamlarının davasının ne kadar yüce bir dava, ne kadar kutlu bir dava olduğunu hep birlikte bütün Anadolu'ya duyuracaksınız.
Saygıdeğer Başbakanım, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Sinop'umuzun çok değerli insanları, hepinizi sevgi, saygı ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Türkiye üç Kasım iki bin ikide Sinopluların, aziz milletimizin sandıktan çıkardığı siyasi istikrar ve kurduğu güçlü iktidarla o günden bugüne çok değişti. Sizin kurduğunuz güçlü AK Parti iktidarı iyi yönetimiyle, sizin sağladığınız siyasi istikrarla, güçlü iktidarla Sinop'u da Türkiye'yi de değiştirdi, geliştirdi ve büyüttü.
Başbakanımız Ahmet Davutoğlu.
Özgürlüğün nefesi, Gazze Somali, Bosna kalbinde, Avrasya Kerkük, kardeş benimle. Ben Türkiye'yim, Türkiye, ben Türkiye'yim, benim Türkiye.
Selam olsun, selam olsun, selam olsun. Karadeniz'in incisi Sinop'a selam olsun.
Biz dahi Kefevi Hazretlerine, bütün erenlere selam olsun. Bir selam da Sinop'ta doğmuş, Konya'da siyasetin zirvetine yürümüş Necmettin Erbakan hocamıza selam olsun. Ve dahi gelirken gördük Sinop'ta birçok acılar yaşamış, Sinop cezaevinde, Sinop'un güzelliğini göremeden cezaevinde kalmış o mağdurlara selam olsun. Ki Sabahattin Ali, Refik Halit Karay, aldırma gönül aldırma, başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma, ağladığın duyulmasın, aldırma gönül aldırma dizelerini Sinop cezaevinde yazmışlardı. iki bin yirmi üçe doğru küresel bir güç olan merkez ülke Türkiye'yi kuran biziz. Bugün sabah Kılıçdaroğlu günlerdir reklamla, reklamla bir sır gibi sakladıkları projesini açıkladı. Kendisini dinlerken acı bir şekilde tebessüm ettim. Çünkü çok geriden geliyor, çok geriden. Bütün kavramlar bize ait. Benim iki bin bir yılında yazdığım Stratejik Derinlik kitabının arka sayfasını okusaydı, merkez ülke tabirini biz on beş yıl önce kullandık. on beş yıl önce. Şimdi yeni bir şey keşfetmiş gibi bunu takdim ediyor. Problemi ne biliyor musunuz Kılıçdaroğlu'nun? Bir, okuma alışkanlığı yok. İki, hafızası zayıf, hafızası. Bundan birkaç ay önce bir gazeteci sordu, birkaç sene önce ben Dışişleri Bakanı iken bir gazeteci sordu. Davutoğlu'nu eleştiriyorsun ama kitabını okudunuz mu dedi. Okumadım dedi. Sadece bir özetini verdiler. Şimdi kendisine tavsiye ediyorum. Bu sefer başlamış. Kitabın arka sayfasından okumaya başlamış. Merkez ülkeyi öğrenmiş ama o kadarla kalmış. Buradan kendisine sesleniyorum. Bu açık bir intihaldir. İntihali de bilmez o da. Yani hırsızlıktır, hırsızlık. Akademik hırsızlık. Kitapta yazarız ama en önemlisi biz tarih yazarız, tarih. Onlar ancak bizim yazdığımız tarihi okuyabilirler. Ancak arkadan gelebilirler.
Siyaset sınavında bir doğru dört yanlışı götürecek. Dört yanlışı götürecek. Aziz Sinoplular, Elif gibi bir doğruyla AK Parti'yi, AK Parti ile dört yanlışı götürmeye var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? yedi Haziran'da bir destan yazmaya var mısınız? İkide iki yapmaya var mısınız? Nazım Bey'i, Cengiz Bey'i birlikte Ankara'ya göndermeye var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? İşte Sinop meydanı cevabı veriyor. Bu tuzaklara karşı. İnşallah Sinop'a da bu yakışır. Sinop'a da bu yakışır. İnşallah geliyor. İnşallah yeni modern bir kampüs kuruyoruz. Olimpik atletizm pisti ve futbol, futbol sahası yapıyoruz. Yeni bir devlet hastanesi üç yüz yataklı. Birçok hizmeti birlikte inşa edeceğiz. Saraydüzü baraj sulamasını yapıyoruz. Boyabat Ilıksu Göleti'ni proje aşamasında inşallah inşa, inşaatını tamamlayacağız. Yine Boyabat'a bir organize sanayi bölgesi yapıyoruz. Sinop, Sinop bizim dönemde büyük hizmetler aldı, alacak. Şimdi, şimdi hedeflerimizi biraz daha paylaşalım. Allah razı olsun. Sinoplular bütün emanete, bütün emanete, en önemlisi de sandık emanetine sahip çıkar, sandık emanetine. İşte biz Sinop'a, Sinop'a güveniriz. Muhammed Kal, Sinop'a güveniriz. Onun için Muhammed beni her yerde takdim eden, size de takdim eden. Kendisi de Sinoplu. Seçim otobüsümüzde hemen arkamızda oturur. Her an tetiktedir. Biz emaneti Sinoplu'ya teslim etmişiz, Sinoplu'ya. Sinoplular, yedi Haziran nöbetine hazır mıyız? Yeni bir destan yazmaya hazır mıyız? Bu sefer iki sıfır yapmaya hazır mıyız? Bu tuzakçılara, tuzaklarını başlarına çalmaya hazır mıyız? Hiç şüphemiz yok. Yine bakınız. iki bin ikide Sinop'ta üniversite var mıydı? Kim kurdu? Kim kurdu? Türkiye'de sadece yetmiş altı üniversite vardı. Onların da çoğu büyük şehirlerdeydi. seksen bir ile üniversiteyi biz kurduk, biz.
yetmiş altı üniversiteye yüz on yedi üniversiteyi biz ekledik. Türkiye'nin her yerini üniversitelerle donattık. Onlar konuşur, onlar konuşur. iki bin ikide şimdi kaynaklar birikince, hazine dolunca hepsi heveslendiler. iki bin ikide biz Türkiye'yi devraldığımızda Türkiye I M F'den borç isteyen zor durumda, hasta adam durumunda zelil bir görüntü sergiliyordu. Şimdi ise I M F borç veren bir Türkiye var. Ayancık'ta, Boyabat'ta, bütün Sinop'a inşallah tek tek gelip ziyaret edeceğim. İnşallah Ayancık'a da, Ayancık'a da yeni bir hastane yapıyoruz. Durağan'a, Boyabat'a, üç ilçemize de yeni hastane yapıyoruz. Biz Sinop'un her ilçesini önce gönlümüze yazmışız. Sonra siyasi icra planımıza yazmışız. Güzel Sinop, hizmetin en güzeline her zaman layıksınız. Bakın organize sanayi bölgesi biz geldiğimizde atıldı. Yoktu. Güya adı vardı, kendi yoktu. Ama şimdi full kapasite çalışıyor. Bini aşkın vatandaşımız istihdam ediliyor. İşte bir müjde daha. Boyabat'ta bir organize sanayi bölgesi kuruyoruz inşallah. Hayırlı mübarek olsun. Biz iktidara geldiğimizde doğru dürüst gençlik merkezleri, spor salonları yoktu. yüz doksan sekiz gençlik merkezi kurduk. İnşallah buraya da yarı olimpik yüzme havuzuyla üniversite gençlerimize en iyi şartlarda bütün spor imkanlarını sunacağız.
Tırnakla kuyu kazmaya var mısın? Büyük oyunu bozmaya var mısın? Yeniden tarih yazmaya var mısın? İkide iki yapmaya var mısın? Teşekkürler Sinop.
Ahmet Hoca, bir bilge adam, bir yiğit adam. Davutoğlu Ahmet Hoca, bir bilge adam, bir yiğit adam.
Bütün dünya tanır onu, tarihiyle yok sorunu, hey hey hey. Hangi Osmanlı?
Bak geleceğim başbakan, bak başkanım, başbakanımızın bardağını alacağım ben, tamam mı? Tamam, geleceğim oraya.
Geleceğim. Boyabat'a, Ayancık'a, bütün Sinop'a selamlar. Allah yardımcımız olsun. Allah'a ısmarladık.
Çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı yeni Türkiye'nin Başbakanı, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Göstermiş olduğunuz teveccühe teşekkür. Ahmet Davutoğlu sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Göstermiş olduğunuz teveccühe teşekkür ediyor. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.